Çocukların bayramıdır bugün. Sizler eğlensin bütün çocuklar.
Her yerde gülüşü bir gibi.
Hadi çocuklar, bugün mutlu olacağınız gün.
23 Nisan sabahı bahar çiçekleri gibi çocuklar. Bu mutlu özel günü tüm dünyayla paylaşır çocuklar.
Children's eyes give us joy. They are an endless bouquet of magical flowers. Different, energetic, fun. If every day was childish, laughter will rule all over the world.
Her yıl Nisan ayında sevinir çocuklar. Çünkü senindir bu bayram, övünün çocuklar.
Meclisin sanatımızda bu büyük gün size armağan. Sevinin, övünün çocuklar.
Emanetini sonsuza dek yaşatacağız biz çocuklar.
Küçük hanımlar, küçük beyler, geleceğin aydınlığı yıldızısınız.
Bir asır geçse de üstünden coşkuyla bu özel günü anmalısınız.
Unutturmayacak, yaşatacak. Gelecek nesiller aktaracağız.